NorCM'den herkese merhabalar. YouTube yorumlarda sormuş olduğunuz hisselerin teknik analizlerini gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugün gerçekleştireceğimiz 4 hisse Sinpaş Gayrimenkul, Yükselen Çelik, İş Girişim Yatırım Ortaklığı ve Cemaş Döküm olacak. Bu 4 hissenin teknik analizlerini gerçekleştiriyoruz. Aslına bakarsak sıklıkla sorulan hisselerden de bir miktar daha hacimlerinin düşük olması sebebiyle teknik analizin daha az etkin olduğu bu tarz hisseler için en azından söylenebilir. Hemen aslında hisselerinde görünüşlerine bakacak olursak Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile başlayabiliriz. Şurada hemen aslında önemli bir bölgeyi çizmek istiyorum. Daha önceki tarihi zirve ve sonrasında da aslında son günlerde geçilemeyen bir bölge var. Yani 6.45 bölgesi yaklaşık 3 gündür deneniyor. Ancak bu seviye sürekli olarak burada görmüş olduğumuz gibi gölgeler hakim. Yani buralardan piyasa sürekli olarak satış gerçekleştiriyor. Ve aslına bakarsak da geri çekilmelerde önemli destek bölgesi olabilecek seviyelerde şuralarda 5.55 seviyesi daha önce de önceki tarihi zirvenin aslında önemli bir desteğe dönüştüğünü görmüştük bu bölgelerde ki 22 günlük üstü hareketli ortalamada burada önemli bir destek bölgesine dönüşmüş durumda. Yukarıda 6.45, aşağıda 6.22 ve daha sonra da aslında 5.70-5.50 bandı önemli destek seviyesi olabilir. Genellikle aslında kişisel görüşüm bu tarz görünümler açısından görünüm yavaşlayana veya bozulana kadar tarihi zirve hisselerinin tutulması taraftarıyım. Ancak buralarda bu tarz gölgelerin yüksek olduğu ve bu seviyelerde zorlandığı yerlerde aslında bir miktar belki kar satışları yapılıp daha az lotla, daha az hacimle işleme devam edilebilir. Çünkü dönüşlerin sert olabileceği unutulmamalı ki zaten daha sığ tahtalar olduğu için bir miktar daha sert dönüşler gerçekleşebilir. Yükselen çeliğe bakalım hemen. Yükselen çelikte de son günlerde yatay bir hareket var. 22 günlük üstsel hareketli ortalamanın etrafında burada mavi çizgiyle gördünüz. Burada bir dalgalanma yaşanıyor. Aşağıda aslında hemen destek seviyesi olarak bakacak olursak 5.90 seviyesi 100 günlük basit hareketli ortalamanın bulunduğu bölge kritik bir destek bölgesi olabilir. Daha aşağıda da aslında 200 günlük üstel hareketli ortalama var. O da 5.60 seviyesi olarak öne çıkıyor. Yukarıda 50 günlük basit hareketli ortalama. Burada da gölgeleri görüyoruz. Turuncu çizginin üzerinden sürekli olarak piyasa satış gerçekleştiriyor. O yüzden kritik bir direnç bölgesi. Bu seviye yani 6.10 seviyesinin üzerindeki gün kapanışlarında hareket bir miktar daha güç kazanabilir ancak Dün gelen satış ve çok önemli bir nokta hacimlerin düşük olması burada hareketin bir miktar daha yatay negatif devam etmesine sebebiyet verebilir. Çünkü hacimlerde ciddi bir artış yaşanmıyor. Hatta oldukça düşmüş durumda son dönemde de. O yüzden bir miktar daha yatay negatif hareketlerin önümüzdeki dönemde izlenebileceği unutulmamalı. Ancak tamamıyla görünüm de değişebilir bir günde, bir saatte. O yüzden yakından takip edilmeli. Fakat şunu söyleyebilirim ki 6-10 seviyesi önemli bir direnç bölgesi olarak görünüyor. İş girişim yatırım ortaklığına bakalım. İş girişim yatırım ortaklığının da aslında çok uzun zaman bir yükseliş trendi içindeydi. Yani 2-2,5 lira seviyelerinden 30 liralara kadar neredeyse bir çıkış yaşandı. Oralardan çok sert geri dönüşlerle birlikte hisse de aslında 7.70 seviyelerine kadar geri çekildi. Şurada hemen çizecek olursak çok kritik bir bölge var burada. Önemli bir direnç bölgesi 7.80 seviyesi. Hissede aslında dün buralardan satışların geldiğini gördük. O yüzden önemli bir direnç. Bu seviyenin geçilmesi çok önemli ilk etapta ve sonrasında da aslında 50 günlük basit ve 100 günlük basit hareketli ortalamaların önemli bir bölgesi bulunuyor. 8 lira ve 8.20 TL seviyelerinde çok kritik bölgeler. Yukarıda tekrardan 200 günlük üstü hareketli ortalama bölgesi var. O yüzden hissenin önünde birçok direncin olduğu unutulmamalı. Bir miktar ivmelenme var fakat bu ivmelenme aslında bu savaş satışıyla tekrardan aynı yere, aynı bölgeye doğru yapılan bir hareket de olabilir. O yüzden hala hacimlerin de çok düşük olduğu ve buralarda hissenin harekete başlayabilmesi için hacimin yükselmesi gerektiği unutulmamalı. Dediğim gibi buralar önemli direnç bölgesi 8.20 TL yukarıda ve sonrasında da 9.40-9.5 TL seviyeleri önemli bölgeler olabilir. Cemaş'a bakalım. Cemaş dökümde de aslında birçok yukarıda direncin olduğu unutulmamalı. Şurada bir gapli geçiş yaşandı aslında 50 günlük basit hareketli ortalamanın üzerine, fakat 100 günlük basit hareketli ortalamanın hemen bulunduğu bölge 1.16'dan tepki satışları yaşandı. Dün de satıcılı bir görünüm hakimdi. Neredeyse %1'e yakın bir satış vardı. 50 günlük basit hareketli ortalama burada bir desteğe dönüşmüş durumda. Daha aşağıda da aslında şuralarda görmüş olduğumuz 1.10, yukarıda tekrardan aslında 1.10, 1.12 aslında önemli bir destek bölgesi. Yukarıda 1.16 ve 1.20 seviyeleri de kritik dirençler olduğunu söyleyebiliriz. Hissenin 200 günlük üstü hareketli ortalamanın altında çok daha aslında önceki zamanlardan da bu seviyenin altında uzun süren fiyatlamalar yaşadığına şahit olmuştuk. O yüzden şu anki görünümde bir miktar daha yataylaşma hareketi içerisinde hisse, ancak ivmeli bir yükselişin başlayabilmesi için hacimlerin ki dünkü önceki günkü hacim oldukça iyi sayılabilirdi son döneme göre, fakat bu hacimin devamının gelmesi gerekiyor ve hareketin devam edebilmesi için de 1.20 üzerinde gün kapanışları, hatta mümkünse haftalık kapanışlar takip edilmeli diyebilirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, yorumlar yapmayı, beğeniler yapmayı unutmayalım. Sizin sormuş olduğunuz hisselere göre tekrardan yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.